Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir kendin yap videosu çekeceğiz. Burada gördüğünüz bu büyük kutuyu jimnastik salonuna çevireceğiz. Malzemelerimizi görüyorsunuz. Arkadaşlar bu Barbie'ler için. Bununla Chelsea'nin saçını toplayacağız. Bu da Chelsea'nin suyu. Yani buradaki her malzemeyi kullanmayacağız. Bunu bilin. Arkadaşlar bu arada şunları da söyleyeyim. Keçeli boyayla boyamayacağız. Keçeli boya renk seçeneği olarak olacak. Yoksa farklı boyalarla boyayacağız. Hadi o zaman Bensu başlayalım. İlk önce bunları böyle kaldıralım. Evet arkadaşlar, bunda da ölçü alacağız. Neden var diye sormayın. Burada bebeklerimiz var. Hadi o zaman Bensu çeker misin? Başlıyoruz. Toka nerede? Burada. Şimdi Chelsea'nin saçını toplayacağım. Arkadaşlar. Kafadan bir topuz. Jimnastik olacağı için
Topuz yapacağız ama çok güzel olmuyor tabii. Yine de idare edilir.
öyle normal. Normal bir topuz. Hadi o zaman bunu boyamaya başlayalım arkadaşlar. İlk önce şöyle kalemle nerede ölçü için çubuk? Bir şu çizgiler. Arkadaşlar ölçümüz şu, orası denge çubuğu olacak değil mi? Şu orta taraf bence burası lacivert olsun.
Olur.
Tamam. Burayı lacivert yapacağız. Burası pembe, burası da sarı olsun.
Olur. Bence de.
O zaman böyle renklerini koyalım. Şimdi arkadaşlar bence pastel boyayla boyayın tavsiye ederiz. Hadi o zaman boyayalım. Evet arkadaşlar, en sonunda boyamayı bitirdik. Biraz boşluk kalabilir. Böyle pastel boyalarla boyadık.
Şu şekilde duruyor.
Şu şekilde, evet böyle. Şimdi şu ortadaki yere arkadaşlar böyle bir şey koyalım mı diyeceğim de koymamıza gerek yok değil mi?
Şuradaki. Gerek yok. Evet. Buraya barı yapacağız. Burayı bar yapacağız pipetlerden.
Pipetleri boyayalım mı sence?
Yok, gerek yok aslında.
Gerek yok ya, gerek yok. Hadi o zaman şimdi bar yapacağız. Bir tane barı nasıl yapacağımızı göstereceğiz arkadaşlar.
Chelsea'nin boyuna göre o zaman şöyle yapsam şuradan. Şunu şu şekilde kıracağım.
Evet ama o Chelsea'nin şöyle duracak ya Chelsea. Tamam olur.
Bir de bunu buradan sabitleyeceğim.
Sonra burasını keseceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hadi o zaman biz onu öyle yapıştıralım, size gösterelim. Sonra olmazsa diğer yöntemi de göstereceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunu pipetten yaptık. Ama kayıyor bu. Var.
Sürekli düşüyor. Hatta altına artık sıvı yapıştırıcı da koyduk.
Kullanalım.
Şununla falan sabitliyoruz.
Yani
Arkadaşlar. Bunlarla da dengesini kuracağız. Şimdi kalan diğer pipetlerle gene bar yaparız diye düşünmüştük ama bar yapmak çok zor oldu.
çok zor.
O yüzden bunlarla da bir denge çubuğu yapacağız.
Evet. Yapacağız.
Bunları direkt tam böyle koyalım.
Bilmiyorum. Diğer o kestiğimiz küçük parça nerede? Bu. Ayakları için. Biraz havada durması için. Ve bu iki de bir düşüyor. Çok sinir oldum.
Şu ana kadar bu durumda çok yeni daha.
Daha az önce bitti.
O zaman şöyle yapalım.
Ben bunu sabitlerim. Arkadaşlar aslında şuradan durmuyor. Buradan dursa olacak. Berat çeker misin burayı?
Evet, çekiyorum.
Şuradan dursa olacak ama oradan durmadığı için düşüyor. Neyse. Ben arada bir buna bakarım. Buradan arkadaşlar başlıyor. Burada şey yapıyor.
Şimdi ben tutar mısın? Arkadaşlar o zaman şunları birleştirip de şurada böyle ikili ikili mi? İki tane mi yapsak diye düşündüm.
Yok. Hayır ya. Çok şey.
Bence direkt arkadaşlar bunları böyle yapıştıralım. Sonuçta bunlardan düşmemeye çalışıyor değil mi? Bir şey olmaz.
Olabilir.
O yüzden
Bir tane olmasın ya bunların hepsi. O zaman çok kötü olur. Bir tane böyle, bir tane de böyle arkadaşlar.
evet, bence güzel.
O zaman yapıştıralım.
Tamam.
Sıvı mı?
Yok, hep bant kullanıyoruz arkadaşlar. Bant, bant, bant.
Çünkü aslında bant daha iyi.
Sürekli bant tutturuyor.
Hayır, sıvı yapıştırıcı daha iyi tutturuyor ama bant kullanmamız daha iyi olur.
Olur.
Böyle alıp
Böyle. Bunun durumu da şöyle. Evet.
iki bandı yapıştırıyoruz. Buraya da aynı işlemi uyguluyoruz.
Bence güzel olacak ama.
Bence de kötü olmayacak.
En azından bir şeyler yani. Şurası arkadaşlar minderler şeyde olur ya. Lacivert olur ya çoğunlukla. Burada evet, oralarda minderler.
Buralar da minder.
Renkli yapalım biraz da dedik. Çünkü sırf bu renk olsa biraz çok sade, biraz kötü dururdu ve bu düşüyor.
Şuraya
Neden ya?
şöyle yapışık bıraksak. Hiç olmuyor.
Ben bunu tutacağım. Böyle olacak bu.
Hayır, öyle olamaz. Böyle denge çubuklarını da buraya yaptık. Arkadaşlar bir tane bizim sandalyemiz vardı. Ben su verir misin onu? Sandalyeyi böyle koyacağız arkadaşlar. Burada bu bizim ikinci öğretmenimiz. Bu asıl öğretmenimiz. Böyle öğretmenlerimiz var. Bu neden buraya bağ? Arkadaşlar böyle lastikli şeyler de yaptık. Bunu neden buraya bağladım? Bu elbise aslında arkadaşlar böyle çok çirkin duracağı için bunu böyle bağladım. Görünmesin diye. Ama en baştan bağlayacağım şimdi. Şu anda biraz
Evet arkadaşlar, şu anlık bu durum böyledir. Burada işte taklalarını atarlar, paranda atarlar falan, bacak açarlar. Bu da bu arada düşüyor. Aşırı sinir oldum buna. Neden durmuyor ya? Neyse.
şu öğretmen şöyle otursun. Arkadaşlar şimdi
Daha ne yapacağız?
Chelsea burada. Mola alanı, suyu işte arkadaşlar. Öğretmenin telefonu düşme. Dursun. Sonra çantası nerede Chelsea'nin? Arkadaşlar çantasını bulmaya çalışıyorum. Çantasını gördün mü?
Evet arkadaşlar, bu böyle bir salon olmuştur arkadaşlar yani. Böyle bu da kuruduktan sonra çok güzel olacak arkadaşlar bence.
O zaman arkadaşlar bu videoyu iki bölümlük yapalım çünkü çok uzun oldu.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümü izlemeyi unutmayın.
İkinci bölümde bunun devamını yapacağız.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümü izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.